Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur oynuyoruz. Arkadaşlar parkuru bitirmeye çalışacağız. Şimdi hadi başlayalım.
Hadi.
Gel kardeşim.
Hop. Yaptım.
Şuraya bastık değil mi? Tamam.
Evet.
Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız hemen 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 abone ve like atın. Abone olun, bir de like atın. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben Boğa Pro'yum.
Ben de proyum.
Ben, sen çıraksın baba. Sen daha benim hayatımı kurtaracaksın.
Senden öndeyim. Ama
Ben belki sana izin veriyorum. Buraları geçmek zordur arkadaşlar. Herkes yapamaz.
ilk yerlere.
Her baba yiğit yapamaz burayı.
Oy.
Arkadaşlar.
Bitiriyorum, bitiriyorum. Abi seni bekleyeyim mi? Hadi.
Bekle orada beni bekle. Ya da sen git, ben seni geçerim her türlü.
Hadi.
Her baba yiğit.
Hı.
Ben baba yiğitin
Oha, burası çok
neresi zor be?
numara.
At, atlama rampa kadar iyi bir şey yok burada.
Oy. Oy.
Aa, orayı, orayı şey yapmayacak mıydık? Oraya pembeye bak mı basmayacak mıydık?
Evet. Ben de orada.
Arkadaşlar burası çok zor olabilir. Ay, abo dur, ben yanlışlıkla şeye bastım. Hadi. Burası neresi? Abo. Bayağı video bayağı uzun sürebilir arkadaşlar. Bitirmesi de ayrıca zordur. Değil mi kardeşim?
Evet. Ben burayı bitirdim.
Burayı dedem de bitirir kardeşim yani. Hadi. Abo düştüm. Arkadaşlar ismimi öğrenmek istiyorsanız videoya on like gelsin, açıklamada açıklamada söylerim. Gene düşmedim bu sefer. Ben burayı nasıl yapacağım arkadaşlar? Seydim yapamadım. Hadi tekrar. Başardım şu anda arkadaşlar.
Ben
Ne oldu? Bir dakika. Ha. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar uzun video olmaması için burayı hızlandırabilirim. Az önceki geçemediğim yeri hızlandıracağım.
Abo gene burayı. Ömer geçmiş. Kardeşim bu arada adı Ömer. Oh geçtim burayı. Tek de geçeceğim arkadaşlar şimdi orayı. Ah tamam. Hı hı. Gene geçemedim burayı. Arkadaşlar ben normalde parkur prosuyum da. Basmadı arkadaşlar. Özür dilerim şuraya geçeyim. Geçtim. Nasıl yani? Tam olarak. Abo orası azıcık.
Hayır.
Yükle ve kaydet seçeneği var. Ne oldu ya? Allah ben orayı şey yapmamış mıydım ya? Kusura bakmayın, yanlış yapmışım. Ben nereden tam olarak gidecektim ya, unuttum. Ben nereden geldim? Şuradan mı geldim? Evet. Şurayı da. Aa, tırmanamadım. Tutunamadım. Özür dilerim. Hayır, gene tırmanamadım. Arkadaşlar azıcık daha devam edip videoyu e, burayı kaydedeceğim. Sonra video çok uzamasın diye ikinci, yani part ikide, ikinci bölümde size burayı şey yaptırırım. Göstereceğim arkadaşlar devamını yani. Yarın, devamı yarın olacak. Azıcık daha geçelim. Hayır. Neredeydim ben? Burası neresi? Heh. Hayır, ne oldu ya? Kendiliğinden oluyor arkadaşlar bu. Tamam arkadaşlar, burada videoyu durduralım. Orayı geçemedim. Geçti. İ- ikinci bölümde ikinci bölümde şey yapacağım. İkinci bölümde size hemen göstereyim. Yarın hemen. Kaydedelim şimdi burayı. Kaydedilmiyor mu ya? Allah Allah. Not ready. Kaydettim ama. Yükle kaydet. Kaydettim. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Görüşürüz ve bye.